Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Beğene beğene atın videoları bana, sonra da ben size bir kez bugün bebeğimizin yüzünü temizleyeceğiz ve sihirli sprey ve süngerle sihirli sünger ve işimizi yatalım yüzüne.
Yardımcı olayım mı sana?
Yok, ben yatarım baba.
Tamam.
Şimdi
Tam şöyle sıkalım.
tamam.
Şöyle.
Ben geri çekiliyorum, gözümü kapat.
Evet, biraz da yüzüne yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Rana hep yüzünü boyamış. Şimdi sihirli süngerle yüzünü temizleyecek. Ters tarafıyla temizle de çıksın.
Böyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Evet. İstersen yardımcı olabilirim. Çok bastırsan çünkü kaşlar da çıkabilir. Şöyle. Evet. Çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Evet, çıksın.
Baba azıcık da ben yatarım.
Hı. Şu yanaklarını temizleyebilirsin istersen. Yardımcı olayım sana.
Sen tut baba, ben de temizlerim.
Evet. Bundan sonraki videolarımızda ya da bu tarz videolarda artık sizlere hediye oyuncak vereceğiz değil mi Rana?
Evet.
Evet. Evet, bu videonun sonunda eğer ki biz 100.000 like bulursak neyi veriyoruz?
Neye?
Şu anda temizlediğimiz bebeğin kutu açılımını yapacak şekilde.
Hı? Aynısından.
Evet.
Bütün bebeklerimin aynısından size alabilirim.
Evet.
İstiyorsunuz.
Dur, biraz da ben yardımcı olayım.
Baba ben tutayım o zaman.
Hı hı. Çünkü lekesi çıkmayacak öbür türlü yoksa. Hı hı.
Baba yanakları sökülür. Yavaş ol azıcık.
Hı hı. Evet, sihirli süngerimiz.
Gözüne de boyamışım ben.
Evet, sihirli süngerimiz çıkarıyor değil mi?
Evet.
Evet. Hemen temizleyelim. Elinizde bir sihirli sünger ve sihirli sprey varsa hemen.
Yatabilirsiniz.
Evet, yanaklarındakiler çıktı.
Şurada kaşını da yatalım baba. Gözün içi yatalım mı?
Hı hı. Hemen çıktı gibi değil mi?
Ve temizleniyor.
Az kaldı. Evet. Biraz da şunu.
Kirlen.
Rana sürekli bebeklerini böyle boyadığı için bu tür lekeler oluyor. Şimdi daha iyi oldu en azından.
Birçok lekesi çıktı. Az öncekinden daha iyi.
Evet.
Yanakları baya temizlendi aslında. Kuruyunca büyük ihtimal daha çok beyazlayacaktır.
Evet.
Yüz rengi gelecek. Evet.
Çok güzel.
Bir de istersen şu kurdeleleri de takabilirsin saçlarının kenarlarına.
Tamam.
Ben de şu tarafı deneyeyim.
Baba ben takamam ya. Şuraya bırak.
Bir çalış, dene.
Tamam.
Olmazsa ben yardımcı olurum sana.
Tamam babacığım.
Bu video ile ilgili çekilişi açıklama kısmında yazıp belirteceğiz. Oradan takip edebilirsiniz. Evet.
Hop bağladık. Bağladım.
Evet şöyle. Hemen.
Bakın. Bağla.
Evet, güzel. Bence çok kötü değil. Sadece şöyle yapalım. Bu düğümü atalım.
Tamam. Az yani. Siz de
Bu senin ilk bebeklerinden değil mi Rana?
evet. Siz de böyle yatabilirsiniz. Bebeklerin yüzüyle silebilirsiniz. Öyle yatın.
Benim gibi batırıyorsanız da.
Benim gibi yatıyorsanız yatabilirsiniz ve bütün bebeklerin yüzünü boyamayın siz ve kolayca çıkabilir ve temiz kalsın.
Evet, temiz kalsın.
Benimkiler hepsi batık yani. Siz öyle yapmayın.
Şöyle biraz daha.
Baba gözün içine ya.
Hı hı.
Bu gerçek olmadığı için yatıyoruz. Değil mi baba?
Hı hı. Evet. Hemen sen de aynı şekilde. Ben sana süngeri vereyim.
Evet. Bakın. Gördünüz mü? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Yani bir şeyler aramızda konuşuyoruz. Biz bebeklerimizle oynuyoruz. Siz yapmayın kesinlikle.
Al, İstersen temizleyiver. İyice lekeleri çıksın.
Köpekler de var. Köpek gibi.
Temizlendi mi? Dur. Şöyle yapalım.
Temizliyor. Ay arkadaşlar elimin oldu.
Elini oradaki şeye silebilirsin. Yan taraftaki beze silebilirsin.
Baba ver ben yapacağım.
Evet. <laughs>
<laughs> Köpük kraliçesi gibi oldu. Elimle yatayım mı baba?
Hayır, yapma. Elini şeyi sil ama çok fazla şey olmasın ki batmasın.
Sen yatı dur, ben elimi sileceğim.
Hı hı. Tamam. Evet, son halini gösterelim istersen. Tut şöyle kucağında. Bu senin ilk yani severek aldığın bebek. Çok ağladı bunu almak için.
Evet. Çok seviyorum ben Niloya'yı. Bakın sesine.
La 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 la.
Evet.
Gördünüz mü?
Hı hı.
Çok güzel bir bebek. Kanalımıza gene abone olmayı unutmayın. Like de katın. Sizi çok seviyorum.
Bu bebeğin aynısından sizlere de göndereyim de.
Evet, sizlere de gönderirim.
Evet, çekilişleri bundan sonra sürekli yapacağız. Takipte kalın.
Evet.
Evet, Niloya ile ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Var, ben bunu ağlamıştım. Ağlaya ağlaya almıştım. Babam da para olmadığı için almamıştı ama
Evet, bir sürü bebeğim vardı. Hayır, çok bebeğin olduğu için. Bir sürü her seferinde oyuncak istediğin için.
evet, ama almıştı. Kıyamamıştı, bana almıştı.
Evet.
Başka almadı. Bu kadar yani.
Evet, biz oyuncak alma konusunda biraz şeyiz. Çok fazla oyuncak artık almamaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü çok fazla.
Annem bana oyuncak alacak bir keresinde.
Hı hı.
Maaş yapınca. Sizi çok seviyorum.
Evet.
Bay bay.